Bu sütunun şanzıvanlı bir matkap tezgahı, otomatik. Ben 1948 doğumluyum. Aydın Sanat Enstitüsü mezunuyum. 1967 yılında okuldan mezun olduktan sonra geldim. Erzincan'da atölyemi kurdum. 1967'nin 9. ayından beri <clears throat> çalışmamı tornacılık olarak, frezecilik olaraktan devam etmekteyim. Biz Aydın Sanat Okulu hakikaten Türkiye'mizin en ileri, en güzel okullarından birisiydi. Orada öğrendiklerimizi geldik piyasada uygulamaya devam ettik. Şimdi şu gördüğünüz defterler 1967 yılındaki sanat okulundaki ders defterlerimiz. Bak burada şimdi ne diyor? İlk dersimiz diyor. 21.9.1965 Salı ilk resim dersimiz okulda. Bunları ben hepsini saklamışım. Bunlardan da günü geldikçe istifade ediyoruz. Şimdi bizim <clears throat> Erzincan çalışmalarımız içerisinde birçok yenilikler de icat ettik. Bu tulum peynirini basma makinelerini biz icat ettik. Bal süzme makinesini biz icat ettik. Bunları yaptık. Başkaları da bunları şimdi sürekli devam etti. Bizden aldıra gördüre yapıyorlar. Dişli çarklar konusunda gelen siparişleri kabul ediyoruz. İlimizdeki sanayi, tarım ve <clears throat> otomotiv sanayinde ihtiyaç duyulan malzemelerin yapımında, imalatında çalışmalarımıza devam ettik. 1982 yılından beri de ilimizde siyasi arenada da bir çalışmalarımız oldu. İlk iki dönem ilçe başkanlığı, bir dönem il başkanlığı, 1995 yılında milletvekili adaylığı konusunda da siyasi gelişmelerimiz, çalışmalarımız oldu. Erzincan'ımızın gelişmesinde, kalkınmasında, ilerlemesinde bir nebzecik de olsa bir torbada tuzumuz olduysa kendimi mutlu hissediyorum. 2019 yılından 2024 yılının Mart ayına kadar 5 yıl süre içerisinde Erzincan'ımızın İl Genel Meclis Başkanlığı'nı yaptım. Bu dönemde bu İl Genel Meclis Başkanlığı'na aday olmadım. Tekrar dükkana döndüm ve Erzincan'ımıza sanayi konusunda çalışmalarımızı, hizmetimizi devam ettiriyoruz. En büyük sıkıntı sanayimizde, çalışmalarımızda ara eleman bulunamaması bizim en büyük sıkıntımız. Bulamadığımızdan kendi gücümüzle de çalışmaya devam ediyoruz. Sanayimizin en genç elemanlarından da birisi olsam <laughs> gerek herhalde ki. Günümüzde gençlerimize tavsiye ediyorum, bir sanat sahibi olsunlar, ülkemizin geleceği için yeni buluşlar icat etsinler, birlikte beraber yeni atölyeler kursunlar, ülkemize faydalı olsunlar diyorum.